İyi günler. Bugün ikinci yayını açtık. 2 dakika olmuş diğer yayın. İnternet kesilmiş. Hava durumu çok kötü Kanada'da. 1 metre kar yağdı. O yüzden internet gelip gidiyor. Beni uyarın internet kesildiği zaman. Konumuz ejderhanın bir rüzgar efendisi olması, ejderha motifi üzerineydi. 2 dakikalık yayının devamı benim web sayfamda yokokular.com'da şiirler halinde var. Bugün biraz da sabah rüzgarıyla ejderha arasında bir denklem kurarak konuyu dile getirelim. Çünkü sabah rüzgarı önemli bir element olarak insanların hayatına mutlaka girer. Sabah rüzgarı, sabah rüzgarı, seher yeli olarak da şiirlere yansımıştır. Manası nedir? Neden insanlar bu rüzgarla tanışır? Rüzgar size ne anlatır? Seher yeli uyanışın habercisi ve aynı zamanda sevgilinin sırdaşıdır. Onun sırlarını ve dileklerini taşıyan bir ulak, bir postacıdır. Seher yeli her sabah feryat ve figan eden bülbülün sesidir ve o sesini sevgiliye ulaştırır. Bülbül Allah'ın aşkıyla ona ulaşmaya çaba gösteren insanı ifade eder. Gül tasavvufta maşuku, Peygamberimizi Hazreti Yusuf'u, güzelliği temsil eden bir figür, motiftir. Yani Allah'ı ve Allah'ın elçilerini, Allah'ın hak kullarını, güzel dervişlerini, güzel irşat ehillerini temsil eden bir semboldür. Mihmandır, rehberdir gül. Seher yeli ise Hazreti Ali'nin Zöhre yıldızıdır. Alevi Bektaşi kültürüne göre, İslami Sünni kontekste göre ise Peygamberimizin yıldızı Tarık'tır, sembolü güldür ve Peygamberimiz seher yelidir. İnsanlara sabah gelir, sabah namazına kalkın, uyumayın der. Güneş doğmadan önce namaz kılın. Seher yeli Peygamberimizin rüzgarıdır. Hazreti Ali'nin rüzgarıdır. Daha doğrusu seher yeli hak dostlarının bir esintisidir. Sabah rüzgarı Bâd-ı Sabâ şeklinde ifade edilir. Bu rüzgar Türk Edebiyatı'nda sürekli ve tutarlı bir biçimde aynı ve benzer anlamlar taşıyan bir motif olarak karşımıza çıkar. Alevi Bektaşi şiirlerde özellikle divan geleneğinde Bâd-ı Sabâ insan ile Tanrı arasında iletişimi kuran bir ulak postacıdır. İlahi bir güç, kutsal bir unsurdur. Ve bu rüzgar sevgilinin haberini getirir postacı olarak.
Seher yeli aynı zamanda yalnızca aşığın sevgili ile değil, kimi zaman da ilahi sevgili ile Tanrı ile olan haberleşmesini sağlayan bir ulaktır. Dolayısıyla sabah rüzgarı, seher yeli önemli bir aşk figürü oluyor. Yunus Emre'den Sadi Şiraz'a, Hafız'dan Hacı Bektaş Veli'ye, Gagus Abdal'dan tut, Pir Sultan Abdal'a, Seyit Nesimi'den Hatayi'ye, Kulu İmmet'ten Balım Sultan'a, Fuzuli'den, Virani'den, Azmi'den, Serani'den, Hayreti'den tutun, Fedai Baba'ya kadar, Demirci Baba'ya kadar bütün Alevi Bektaşi gelenekte Samyeli, Bâd-ı Sabâ, Seher Yeli adlı rüzgarlar yer alır ve bir ilham kaynağı olarak yer alır. Pozitif bir manası vardır. Seher yeli yüzyıllar boyu beşeri ve ilahi aşk ile bağlı duygu ve düşünceleri ifade eden bir terminolojidir. Rüzgar zaman demektir Sufi ıstilahatında. Devirdir, devriyedir, dehre, vakte işaret eder. Çünkü zaman sonsuzdur. Dehir ise rüzgardır, sonludur. Bir vakti muayyeni gösterir. Zaman sonsuz olduğu için zaman içinde dehir vardır. Dehir ise rüzgar ile gelir. Bu yüzden bu zincir ve bu devriye belli başına bir kuvvettir. Rüzgar dünyanın içinde bulunan bir devri gösterir. İbnül Vakt'ı gösterir. Devrin çocuğu olan İbnül Zaman ise İbnül Vakt'ın ne olduğunu Ebul Vakt olarak bilen, vaktin babası olarak bilendir. Rüzgar sevgilinin saçını çözer. Bazen bunu sevgiliye duyduğu aşktan, onun saçının kokusuna duyduğu özlemden, hasretten yapar. Çünkü Sufi ıstilahatında gül kokusu Peygamberimizin, Hazreti Ali'nin kokusudur. Hacı Bektaş Veli'nin kokusudur. Şeyhinin, mürşidinin kokusudur. İşte bu nedenle saçını örgülerini açması ve zülfünün kokusunu duyması gerekir. Çünkü saç sufi ıstilahatında kesrettir. Vahdete ulaşmak için kesreti çözmek gerekir. Saçın düğümlerini, kör düğümünü çözmek ve saçın kokusunu almak gerekir. Rüzgar sevgilinin saçlarının kokusunu taşıdığı için sevgiliden haber taşır. Rüzgar bazen bir postacıdır, bir ulaktır.
sevgiliden gelen aşıkın aşığa koku üreten bir özdeyiştir, niyazdır, ahı feryattır, getirir götürür. Rüzgar sürekli eser. Bu nedenle toz kaldırır. Aşık bu esintiyle sevgilinin ayağının tozuna kavuşur. Rüzgarın sürekli dolaşıp durması aşığın haline uygundur. Nitekim aşık ağlarken o da yağmur bulutlarını harekete geçirir. Yani ab-ı hayata, ab-ı revana akan bir suya kavuşur. Rüzgar şiddetli estiğinde çiçeklere zarar verir. Bu yüzden karayel olumlu görülmemiştir. Hafif estiği zaman meltem rüzgarları da cennet bahçesine döndürebilir. Bu yüzden rüzgarın hem iyi hem kötü özellikleri var. Kur'an-ı Kerim'de Ad kavmi helak edilmişti rüzgarla. Zariyat suresi. Yine rüzgarın işlevi hakkında Rum suresinde ayetler vardır. Menşei olarak da hafif ve latif esen rüzgar iyi rüzgardır. Nesimi rüzgar, nisani rüzgar denir. Eğer karayel ise insanı mezara sokar karayel. Bu nedenle karayel rüzgarına olumlu bakmamışlardır. Hazreti Yusuf'un gömleğinin kokusunu Yakup'a ileten iyi rüzgar oluyor. Kötü rüzgar değil. Maşuk ile aşık arasında tebliğ vasıtası sabah rüzgarı oluyor. Davut peygamberin oğlu Hazreti Süleyman'ın emrindeki rüzgardan onun emirlerini ve mesajlarını her yere ulaştıran kuşlardan haber verir. Süleyman'ın egemenliği altındaki topraklarda olup bitenler, haberler rüzgar tarafından kendisine iletilir. Süleyman'ın emrindeki rüzgar onun tahtını ve gemilerini de istediği yere götürür. Rüzgar hem taşıyıcıdır hem haber getirendir. Bu nedenle rüzgar elementi Sufi ıstılahatında en önemli ana elementlerden biridir. Burada size bir şiir de okuyacağım. Yunus Emre'nin bu konuyla ilgili çok güzel şiirleri var. Sağırlar, körler, dilsizler rüzgarı anlayamazlar. Bu yüzden rüzgarın getirdiği rahmet esintileri yadsınamaz. Sabah gibi daima gönlü okşayan rüzgar. Ben pozitif şiir yazan bir sufiyim. Evet, şimdi bu pozitif şiirden bize biraz esinti sunalım.
Sabâ gibi dâima gönül okşayan rüzgâr. Bir tâze haber yok mu? Sende kış zarar. Kış yolları kapadı. Kar temizliyorum deminden beri. Canana ancak sabah şimalda poyrazdır. Hiç makdemin dilberden yollarda eser. Belkıs'tan selam sana seher yeli rüzgâr. Sabâ aynı zamanda Belkıs Melikesi Saba'nın Hazreti Süleyman'ın evlendiği ve 20 yıl evli kaldığı Davut diye bir oğlu olmuştur. Belkıs yarı cin yarı insandı. Ayakları tüylüydü. Bu nedenle eteklerini kaldırdığında Neml suresinde var. Altında bir mucizevi bir deniz gördü ve etekleri kaldırdığında Hazreti Süleyman onun cin olduğunu anladı. Çünkü tüylüydü bacakları. Belkıs'ın bacakları. Eteği kaldırdığın zaman anlıyorsun neyin ne olduğunu. Bu da bir mana yani. Gibi müjde ver. Emrindedir. Ve haber getirir. Dolaşır. Süfyan'ın, Deccal'ın ülkesindeki olan bütün zulümleri, bütün yanlışlıkları, haksızlıkları Sufi'ye getirir. Sufi'nin haberi olur her şeyden. Sufi habercidir, habirdir. Sufi hüdhüd kuşudur. Merhaba, nereden böyle? Lütuflarıyla gelir. Süleyman kuşu gibi Sabâ'ya uğra der. Bir uğra bakalım, Saba'da ne var ne yok. Kut ve güç olur bana, başı sıcak rüzgâr. İdi-Nisibu kasırga ruhudur ol fırtınalar. Eski kültürde, Türk kültüründe buna İdi-Nisibu deniyordu. Göktürk Türklerinde, Paganist Türk, Şamanist Türklerde. Ben bazen eski Türk kelimelerini kullanıyorum. Kasırga ruhudur, fırtına ruhudur. Çünkü rüzgar kasırga da getirir, fırtına da getirir. Kar yağdırır. Kar yağdırma, külek estirmede naralar. Külek Azeri dilinde rüzgar demek. Ulan temizliyoruz şeyi, anam ağladı benim. Temizliğe temizliğe. Kar yağdırma. Yeter artık. Rüzgar tanrısı der. İlemen Bey dilekler. İlemen Bey sevgilisi rüzgar olan bir Türkmen beydir ve eşi rüzgar elementinden biri olduğu için İlemen Bey dileklerini eşine söyler, eşi de dileklerini yerine getirir.
Türkmen Bey'i. Ağlar bülbül ağlar, güle getirir bir rüzgâr. Her sabah her sabah bir seher yel eser. Bak gör felek işe, koysa altını pula getirir. Yâri odur ki, sadık yar insanı yola getirir. İnsan sadık yar bulursa terbiye olur. Eğer yâri sadık değilse insan terbiye olmaz. Ve yarın sadık olması, zevcenin sadık olması bu nedenle önemlidir hayatta. Güneyden eser kuş gelir, soğuğa rüzgâr. Rüzgâr kuş, on yedin yeli, biz olsun bahar. On yedin yeli bir kuş olarak görür Türkler rüzgarı ve bahar getirdiği için de on yedin yelini severler. Karayel esmesin, inletmesin bizi zar zar. Karayel ise insanı mezara sokan kötü bir rüzgardır. İnsanı mezara sokar. Bâd-ı sabâya sorsa canan illeri kandadır. Ya rüzgardan haber alıyoruz. Cananlar ne vaziyette? Kaç tane bacıyı hapse attılar bebekli? Bizim cananlarımız, başörtülü bacılarımız ne haldeler? Benim garip memleketimde diye haber soruyoruz. Bugün de ByLock kullandığı bankasıya para yatırdı diye acaba kaç tane bacımıza, başörtülü bacımıza operasyon yaptılar da cananları hapse attılar, inletiyorlar diye Süfyan'dan, Deccal'den haber soruyoruz. Tabii rüzgardan haber soruyoruz. Yalan söylüyor. Tabip olmayınca, yani tabip olmayınca Türkiye'de yaralar sarılmaz. Çünkü Deccal ve Süfyan zamanında fitne ve fesat, nifak zamanıdır. Kamuya, devlete çalışılmaz, zulüm ortak olunmaz. Doktorları ülkeden kovan, tabiplere izin vermeyen ve insanların bu şekilde ölmesine yol açan zalimler cehennemin dibine kadar yolları vardır. Tabiplere, doktorlara izin vermiyorlar. Tabip olmayınca yaralar sarılmaz. Tabip burada. Doktor burada. Doktorları ülkeye sokmuyorlar. Sonra da diyorlar ki niye düzelmiyor? Düzelmez. Doktorları sen FETÖ'cü diye fişlersen, kodlarsan, hapsedersen, işkence yaparsan ve bu şeytanlığa devam edersen tabip bulmaz. Gönül bir ikrara bağlandı. Yine ol aşinadır. Dilim intizarda, gözüm yollarda vermeyer. Yani intizar yaşarsınız. Gözünüz yollarda, gurbette, memlekette kalır. Kalbiniz bölünmüştür.
Oradaki akrabalarınız, dostlarınız, kardeşleriniz, Müslümanlar, iyi insanlar zulüm çekerken siz burada rahat edemezsiniz. Çünkü sizin kalbiniz, gönlünüz memlekettedir. Ülke düzgün olsa gözümüz orada olmazdı. Yani haber sormazdık rüzgardan. Ama zulüm, zalimlik devam ettiği için, Süfyan iktidarda olduğu için, Deccalliğe devam ettiği için İslam Deccali, Süfyan-ı Kebir, bizim kulağımız, gözümüz rüzgardadır. Yürek kaynar taşar, durmaz eller candadır. Kalmadı sabrı kararım, cananım hardadır. Bir ahı acep gören mi, ol mahı bir şahtadır. Bakın ne kadar güzel anlatıyoruz derdimizi. Yasemin Hanım, mesele Kanada'ya Trump'a para vermek değil. Soğuk rüzgar esti, kar yağdı, yollar kapandı. Şu anda Kanada, Ontario off. Yani driver'ı temizledim. Arabanın üstünde 1 metre kar var. İnternet mi kalır? Yani Kanada'nın ve Amerika'nın teknolojisinin geride olmasından değil bu. Hava şartları. Rüzgardan oluyor. Yani şikayetinizi rüzgara iletin. Dünyanın en gelişmiş büyük ülkeleri içinde 10 ülke var. İçinde Türkiye yok. Amerika birinci sırada, Çin ikinci sırada, Rusya 3, İngiltere, British Kingdom 4, Güney Kore 5, Fransa, Almanya, ondan sonra Suudi Arabistan ve İsrail geliyor. Dünyanın en gelişmiş, en zengin, en müreffeh ülkeler içinde Türkiye yok. Türkiye sondan 8. sırada. Yani adalet hukukun olmadığı, insanların sefil yaşadığı, gerçeğin olmadığı, demokrasinin, insan haklarının, Müslümanlığın, İslam'ın bulunmadığı ülkeler içinde Türkiye sondan 8. sırada. İlk 10 sırada olan devletler bunlar. Suudi Arabistan 9. sıradan girdi. Yani bir tek Suudi Arabistan var İslam ülkesi olarak müreffeh, zengin, daha efendim söyleyeyim rahat insanların geçim sorunu olmayan, insanların birbirini öldürmediği, şeytanlaştırmadığı, dışlamadığı ve rahat bir imkan olduğu. Yani Dubai'yi biz ülke saymıyoruz. Dubai'yi kara para aklanan, %1 verginin olduğu, zenginlerin kara para akladığı yerler. Yani Dubai, Kuveyt, Katar gibi ülkeler kara para aklanan, hırsızların kara para akladığı yerler. Sedat Peker gibi, Erdoğan gibi zalimlerin sizden çalıp da kara paralarını %1 vergi olduğu için akladığı yerler. Paraları kaçırdığı yerler.
Yani olayları doğru görmeniz gerekir. Ben aynı zamanda gazeteciyim biliyorsunuz. Hayli zaman sorarım bir dertli aşık rüzgâr. Yürek kaynar taşar durmaz eller candadır. Kalmadı sabrı kararım, cananım hardadır. Bir ahı acep gören mi olmahı bir şahtadır diye okumuştuk. Devam edelim. Helal ola sana uçmak, uçmakta huri rüzgâr. Dağca günahların yuvasın, Kevser'i içer dar. Aşık insan belli ilem bilem tanla gelmiş bu seher. Aşıksan bilelim, sadıksan. Davanda sadık mısın? Yoksa Süfyan'a biat mı ettin? Namert misin? Sattın mı İslam davasını? Aşkı sattın mı, satmadın mı? Bilelim. Öyle çapulculuk, öyle ikilemcilik, ikircilikli tavır olmaz. Ya aşıksın ya değilsin. Ya İslam davasına, hizmet hareketine, Fethullah Gülen'e destek veriyorsun, kamil insana, Gavs-ı Azam'a, ya şeytana, Süfyan-ı Kebir'e. İkisi birden olmaz. Hem Süfyan-ı Kebir'in tarafında ol, hem hizmet tarafında olmaz bu. Bu ayrışma yaşanır. Bu Allah'ın emri. Şeytanla melek bir olmaz. Şeytanla meleği şaşıranlar bize akıl veremez, etik ahlak öğretemez, İslam'ı, ahkamı öğretemez. Okuna Kur'an'dır Yasin kulağı. Vurup duyar. Seher vakti esmiş ki yeli, bülbül çakır rüzgar. Saki kadeh sunar kullarına, haberin ötürür. Ben haberciyim. Gerçek haberleri 6000 videoyla ötürdüm, ilettim insanlara. Hüdhüd habercidir. Ezelden ahire, ezelden ebede kadar habercidir. Gerçekleri, hakkı söyler. Hak'tan milim şaşmaz. Doğru haber verir. Yalanla işi olmaz. Korkmaz. Vay ayrılık firakı, dünya kimde kaldı? Bakidir. Dünya kime kalmış? Biz bakiyle ilgiliyiz. Faniyle ilgili değiliz. Biz beka billah'la ilgiliyiz. Fena fenada kaldı. Fani olan fanilerde sona erdi. Dünya bir rüyadan ibarettir. Öldüğün zaman gerçeğe uyanırsın diyor Peygamberimiz. Çünkü gerçeği İslam dini siz kıyamet günü öğrenirsiniz, yevmiddini. Bu dünyadaki size satılan İslam gerçek İslam değildir. Gerçek İslam bir ahlaktır. Kur'an bir ahlaktır. Peygamberimiz yürüyen ahlaktır. Etik ve ahlakı olmayanlarda din, iman bulunmaz. Kibir olanlarda iman yoktur. Kibir imanı çıkartır. Zalim Kibriyle ortaya çıkar. Bellidir. Visible, görünür. Seher vakti esmiş yeli, bülbül şakır rüzgâr dedik. Al bu namemizi, bu mektubu, bari yâre git, kârdır rüzgâr. Hasretinden ciğerciğim oldu giryan da var. Girivan da var. Biz hasretimizden ciğerimiz dağladı, öt kesemiz patladı. Ameliyat olduk 5 sene önce. Adamlar bize iade dosyası gönderiyor. Terörist diye, kırmızı bültenle. Şerefsiz yavşaklar var böyle. Müslümanları öldürmeye çalışan. Ciğerimiz dağladı, öt kesemiz patladı dertten, sıkıntıdan. Müslümanların halini düşünmekten, İslam dünyasının halini düşünmekten, ülkemizi düşünmekten, Müslümanlara yapılan eziyeti, zulmü düşünmekten ciğerimiz, ödümüz patladı. Ya biz dertliyiz, dertli. Matem ve yastayız. Kasmayın hiç. Bülbülü şeydaya, ahu zar da ola vurdu hançeri. Sürünür yüze ses alır sinem. Yol gelir geçer. Edep yahu demişler. Bu da geçer. Yahu. Hoca Efendi kampa her yere edep yahu yazdırmıştı. Tuvaletlere bile. Kampta, Pensilvanya'da. Ulan tuvalete giriyorsun, edep yahu yazıyor. Sola dönüyorsun, bu da geçer yazıyor. Sağa dönüyorsun, yahu bu da geçer yazıyor. Gülen'i ziyarete gidenler, AKP'liler, MHP'liler, CHP'liler, Aleviler, dinsizler, agnostikler, paganistler, münkirler, inkarcılar, mülhitler. Ey ahmak herifler! Siz Hoca Efendi'nin orada edep yahu, bu da geçer yahu levhalarını görmediniz mi? Hatta Osman Şimşek abi bile elektronik kocaman Hoca Efendi'nin arkasına yansıyacak şekilde Hoca Efendi konuşurken edep yahu, bu da geçer yahu geçiyordu <laughs> şerit halinde. Körse, görmüyorsa sağda solda, çiftlikte, kampta bir de elektronik kocaman geçiyordu. Görmemek mümkün değil. Hoca Efendi ne diyorsa edep yahu, bu da geçer yahu dedi, diyor. Bir dervişin, bir Gavs-ı Azam'ın yapması gerekeni yapıyor. Aynı yönden esersen gelir meltem rüzgar, bozuk bozuk esme bize, Nisan kışı getirir. Hayali kalp evime seyirtir hu, dost çağırtır, dost zülfün teline bağlandı yine fıldır fıldır. Seni arzu eden divaneler var, adın rüzgar. Daha yarasadan pırasa da pervaneler var. Ya. Daha bizim etrafımızda dönen ne kelebekler var helak edeceğimiz, yakacağımız. Biz aşkın merkeziyiz.
Biz yakarız. Aşık olanlar gelsin bize. Pervaneler, kelebekler kesin yakarız. Tamamen yakarız. Hizmet cemaati ateştir, ottur, İslam'dır. Eline alan yanar, yanar. İslam ateş bir kordur diyor Peygamberimiz. Gariptir aynı zamanda. Biz garipler zümresiyiz. Biz ateşiz, yakarız. Nice kelebekler yaktık, yine yakarız. Yanmak isteyenler gelsin bize. Yanmak istemeyenler, agnostikler, ateistler, dinsizler, siyasal dinciler defolsun gitsinler. Kucağımızdan, çevremizden yakarız. Vallahi yakarız. Billahi yakarız. Tallahi yakarız. Sabâ yâre dedi. Semahanede virane adamları Faruk duvarın döner. Semahanede viranedir bizim duvar. Sen gör ki bu diyarda ne viraneler var. Ne dervişler var ki bilim şaşmaz haktan. Namütenayidir hak, hak makam. Biz yalan söyleyemeyiz. Hakkı söyleriz. Korkmayız kimseden. Bak şu gözlerimize, milim korku var mı? Fil var mı? Bu ejderha gözlerinde ateşten başka bir şey göremezsin. Bu dudaklardan haktan başka söz çıkmaz. Bu mim dudaklar nun olur. Size bir şeyler anlatır. Kaf ve nun anlatır. Kaf cennetlerdir 8 tane. Nun dilberdir cennetlerde. Bu lam elif size bir şey anlatır. Elif lam mimi anlatır. Mim peygamberimizdir. Lam dünyadır. Elif Allah'tır. Katat harfleri. Kur'an-ı Kerim'i Elif lam mim zalikel kitabu la reybe fî hudel lil muttakiye başlıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim muttakiler içindir. İnananlar içindir. Yani Kur'an'a inanmayanlar için değildir Kur'an-ı Kerim. Kur'an'a iman edenler, tam iman edenler, muttakiler içindir Kur'an-ı Kerim. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i inkar edenler bir ayetini dahi dinden çıkar. Bir harfini inkar eden Allah'ın kelamını, ezeli ve ebedi kitabı İslamiyet'ten çıkar. Lagaluga etmeye gerek yok. Siz muttakiyseniz Kur'an'a iman edersiniz. Erenler bezminde görsün neler neler var. Haber Çamlıcı'dan dile gelmiş seli rüzgar.
Zikrederim aklım ermez turlar yüz tanladır. İşit sözleri düz sağır. Ta terazin gelsin ağır. Hak sözü ağır gelsin. Doğruluk ağır gelsin yalanlardan. Çünkü Mutaffifin suresinde yazdığı gibi kitabı Siccin var, bir de kitabı merkum. Bir daha kitabı mukaddes, doğrular kitabı var. Sıddıkun kitabı var. Senin adın nerede yazılı? Bu dünyada yalan söyleyenler ebedi kitabında, kitabı Siccin'de mi? Yoksa doğrular, sıddıklar kitabında mı adın yazılı? Nerede yazılı adın? İki kitapta da yoksa adın, Araf'tasın. Bir tane Cüneyt vardı. Gözleri ama. Abi ben rüyamda gördüm. Benim adım ne yalancılar kitabında.